Evet, dördüncü videoyla Süleyman'ın özdeyişlerine, benim hacker'ımın seçkisine devam ediyorum. En son 18. Özdeyişini okudum. Süleyman'ın, Kral Süleyman'ın, Bilge Süleyman'ın. Yarıda kalmıştım. Kendim hayatıma göre yorumlarını yapıyordum. Ki devam ediyorum şimdi bu videoda da. Sonra 19 ve 20'den size kendi cevabımı okuyacağım bu hacker kişiye. Kendi cevabına da ben de kendisine cevap vermiş olacağım. Öyle keyfine göre benim YouTube feed'imi işte yok o yapay zeka, şu zeka, bu zeka deyip şey yapmasın, benim beynimi yıkamasın, manipüle etmesin. Ben onun kuklası da değilim. Bunu artık anlamasını istiyorum. Ben kimsenin kuklası değilim. Bir gün size gaslighting'in tanımını da okuyacağım kanalımda. Takip edin. Karlı çıkarsınız. Tanrı'nın bana verdiği bilgelik belki Süleyman'ınki kadar değil ama ne kadarını verdiyse onu sizinle paylaşacağım ve sizi Jesus'ın yoluna davet etmeye devam edeceğim. Ne kadar kumpas kurarlarsa kursunlar, istedikleri kadar beyin yıkasınlar, kukla oynatsınlar, gaslighting yapsınlar, kiliselere bile operasyon çeksinler. Devam ediyoruz. Buradayım. Hedefiniz olarak ben buradayım. Başka kimseyle uğraşmayın, oldu mu? İnsanın ruhu hastalıkta ona destektir ama ezik ruh nasıl dayanabilir? Tanrı bütün hastalara, şifa bekleyenlere umut versin, şifa versin. Eğer diyor hasta bir insanın morali yüksek olmazsa diyor, ona diyor destek olur bu diyor. Moral diyor destek olur, onun iyileşmesini diyor çabuklaştırır diyor. Ama bir insanın ruhu da hastaysa diyor, ezik ruh buna nasıl dayanabilir? Yani hasta olduğunuzda güçlü olun. Sevgili Dermot, travmalarını anlıyorum. Yani ayyaş bir babadan karne şiddeti görmüş olabilirsin. Annen sana duygusal ensest uygulamış olabilir. Yani ruhun hasta olabilir. Tanrı sana şifa verecek. Üzülme Dermot. Sen de zekalısın. Tamam mı? Arkadaşlarını çağırıp böyle ergen baskısı, akran baskısı, uydurmasyon, sallamasyon, suçlamalarla insanlara musallat olma. Ruhunu iyileştir. Bak hastasın diyor bak. Ruhu hastalıkta olan ona destek olur. Ezik ruh nasıl dayanabilir? Yani kendini ezik hissetme sevgili Dermot. Tamam mı? Umarım kanalımı izliyorsundur. Yani izliyorsun kesin o da. Umarım şifa alırsın, öğüt alırsın sözlerimden. Bu bilgelikten umarım payına düşeni alırsın.
Akıllı kişi bilgiyi satın alır, bilgenin kulağı da bilgi peşindedir. Bak ben nasıl kulaklığım varken kulaklığımın tekini hemen patron yaklaşınca çıkarıyordum ki duymak için, bilgi peşindeyim. Yani patron ne diyor, hangi işin nasıl yapılmasını istiyor diye böyle patron radarıma, menzilime girdiğinde böyle 1,5 metre, 1 metre, 2 metre duyacağım şekilde biriyle konuşuyorsa ve açık ofis düzeni varsa onu duyardım. Yani kulak misafiri olurdum, dinlerdim, bilgi peşinde koşardım. Kulaklığı çıkarırdım. Veya hafta sonları eğer cumartesi günüyse bütün esprileri duyardım. Kulaklığı çıkarırdım. Kulaklık takmazdım cumartesi günleri. Çünkü ofis sakin olurdu o vakit. Misafirleri olurdu. Gelen giden çoluk çocuk böcük gelirdi yani, sakin olurdu. Ben de kulaklığı çıkarırdım o vakit. Diyor ki akıllı kişi bilgiyi diyor satın alır. Yani iş yerinize gelen sizden daha kapasiteli, sizden daha işte diplomalı <laughs> aşağılanmış hissediyorlarmış bunlar kendilerini. Canım ne oldu, 6 senedir sen beni aşağılıyorsun. Benim canım yok muydu? Şurada 3 aydır kanal açtım da ben konuşuyorum diye aşağılanmış mı hissettin yoksa kendini? Normalde halbuki çok da alçak gönüllü bir insanımdır yani. Herkesle kendi şeyinde seviyesine inerim. Herkesle de konuşurum, dost olurum, ahbap olurum. Kimseye de burnu büyüklük etmem mesela. İşte ofisin çay görevlisinin de aynı halini hatrını sorarım. Müdürünün de aynı halini hatrını sorarım. Aslında hiç de şeyliğim yoktur yani. Kendini beğenmiş huyum yoktur. Yani zavallı Dermot öyle göstermeye çalışıyor. Öyle PR yapıyor benim hakkımda, karalama kampanyası yapıyor da aslı astarı yok yani. Bilge birisi gelince, diplomalı birisi gelince onu diyor satın alır bilgili kişi diyor, akıllı kişi diyor. Yani aklını kullan. Senden akıllı biri senin şirketine geldiyse ona mobbing yapıp baskı uygulamak yerine onun diyor zekasından faydalan diyor. Sözde ahi. Bak hani siz sahiplenirsiniz ya, yok lonca teşkilatı, yok şu, yok bu. Hani ahiliği de sahipleniyorsunuz ya. Bak burada yazıyor diyor bak, akıllı kişi bilgiyi satın alır. O Elon Musk'ın ben üniversite mezunu olmayanı da çalıştırırım dediğine bakmayın. Adamlarda modüler mesleki eğitim şablonu oturmuş eğitim sistemlerinde. Gidiyor bir yerden sertifika alıyor, onu koyuyor masaya, bu sefer o zaman ikna ediyor. Üniversite okumasa da üniversiteler pahalı, paralı olduğu için okuyamıyor. Ondan sonra gidiyor sertifika alıyor, mesleki kursa gidiyor, yazılıyor, onu bitiriyor. Ben diyor 4 sene şu kadar para dökmeyeceğim üniversiteye diyor Amerika'da. Şu kursu alacağım diyor, şunu alacağım, bu işi yapacağım diyor. Başlıyor çalışmaya, mesleğinin başında öğreniyor işini. İşinin başında alıyor eğitimini. Deneyimle öğreniyor.
Yani üniversite eğitimi farklı. Zaten üniversiteler illa meslek öğretir diye bir kural da yok. Yani eğitimin, akademinin, akademik bilgi demek zihinsel, yani düşünmeyi öğretir. Sorunları çözmeyi, sorunlara nasıl sistemik yaklaşmayı öğretir akademik eğitim. Meslek işin başında öğrenilir. Eskiden hani ustalar, çıraklar, ahiler, loncalar işin başında öğrenirmiş ya. Çırakken başlarmış, usta olurmuş, kalfa olurmuş. Ondan sonra kendisi dükkanını açarmış ya. Bu da o hesap. Yani akıllı kişi bilgiyi satın alır. Burası Amerika değil. Üniversiteler ücretsiz. Yani yiğidi öldür, hakkını yeme. Tayyip Erdoğan üniversitelerin harçlarını kaldırdı. Evet, benim nice arkadaşlarım var. Üniversiteyi okurken Selçuk'ta arkadaşının ceketini giyip iş görüşmesine gidiyordu çocuklar. Siz o diplomaları havadan mı atıyorlar zannediyorsunuz? Yo, o insanlar ne fedakarlıklarla o diplomayı almak için 4 sene boyunca sebat ediyor. Eğlenceye gitmiyor, spora gitmiyor, hobisini yapmıyor, oturuyor, ders çalışıyor. Her sene 4 ay ders çalışıyor o insanlar. Bir dönem vize, her dönem 2 tane, senede iki dönem var. Bir tane en az bir vize, bir de final dönemi var. Bunlar da birer ay sürer her üniversitede. O çocuklar 2 ay boyunca simit ekmek yiyor, poğaça yiyor, uykusuz kalıyor, gece sabaha kadar proje yapıyor. O diplomaları öyle alıyor. Bu senede 4 ay ediyor. O çocuklar 4 ay boyunca her türlü zevklerinden, eğlencesinden vazgeçiyor. Sen 2 yıllık üniversiteye gidiyorsun, kolay lay lay lom parayı basıp ödüyorsun. Sen onlarla seni biz aynı kefeye mi koyacağız? Bir dur bakalım Müjde Hanım. Ya yoksa aşağılanmış mı hissettin kendini? Hey gidi Musevi piyon, ne oldu? En zeki sen mi olacaksın? Hey gidi Einstein olacak bu. Kankaları çağırın, Nelly'ye akran baskısı yapacağız. Hadi ya. Siz o insanların ne emekler verdiğini biliyor musunuz o diplomaları almak için? 4 senede 32 ay yapıyor. Her sene ondan sonra 4 ay 4 ay 16 ay yapıyor. 16 ay 1,5 sene demek. 1,5 sene uykusuz duruyorsun, aç duruyorsun, belki susuz duruyorsun, ders çalışıyorsun durmadan. Daha o gidip geldiği, derslere gidip geldiği o ayrı. İki tane kafede oturan üniversite öğrencisini görünce aa bunlar lay lay lam işte kız arkadaş buluyorlar, işte sevişiyorlar, üniversite böyle bir ortam falan mı zannediyorsunuz? Yok, öyle bir şey yok yani. Herkes ne fedakarlıklar çekiyor o üniversiteleri okumak için. Kusura bakmayın.
Bu ülkede başlar ayak, ayaklar da baş ola ola liyakat, herkes hak ettiği saygıyı okumuşla okumamış bir deyip de saygısızlık ede ede bu hale geliyor. Herkes liyakatıyla davranacak. O yüzden akıllı kişi bilgiyi satın alır. Aklınız varsa satın alın bilgiyi. Ben konuşana kadar duruşmada ilk konuşan haklı görünür. Başkası çıkıp onu sorgulayana dek. Bunlar bana onlarca şey attılar, iddiada bulundular, iftira attılar, dalga geçtiler, dalga geçtiler, bilmem kedi yaptılar, köpek yaptılar, işte fare yaptılar, sıçan yaptılar derken ta ki ben konuşana kadar haklılardı. Ben şu YouTube kanalını açınca o zaman anladılar kim kim haklı kim haksız. Yani duruşmada ilk konuşan haklı görünür ta ki diğeri çıkıp karşıtını savunana kadar. Ne oldu? Kayboldu Nelly diyordunuz. Nelly kaybolmadı, taktik yapıyordu. HGB'si vardı. Dilinin durmayacağını da biliyordu. Nelly kendini tanıyordu. Ha, çok şükür ki dilim durmuyor. Başka aşk organlarımı dehleyebiliyorum. Sayın Tayyip Erdoğan. İyi ki aşk organlarımı dehleyebiliyorum da dilim konuşuyor, dilim durmuyor. Ya öbürünü dehleyemeseydim, konuşarak öğrendeki gibi, Büyükhanlı'daki gibi, ya sitedeki gibi, o zaman ne olacaktı? Siz haklıydınız ben konuşana kadar. Kura çekilmesi diyor, işte güçlü rakipleri uzaklaştırır. Eğer çok rekabet varsa kura çekebilirsiniz. Kardeş, gücenmiş kardeş surlu kentten daha zor elde edilir diyor. Yani sizi kardeş gibi gören birisi, kardeşiniz gücendiğinde kalbini birinin yıktığınızda onu yapması çok zordur. O surlu bir kent gibidir. O surun da diyor kapısı diyor sürgülü kapı gibidir diyor. Giremezsiniz artık diyor. İşte burada dil ölüme de götürebilir, yaşama da. Konuşmayı seven dilinin meyvesine katlanmak zorundadır. Beni sevgili Dermot burada hacker'ıyla tehdit ettiriyor. Yani senin kafanı da uçurabilirim konuştukların yüzünden demeye getiriyor herhalde bunu önüme attırdığına göre. Şimdi 19 ve 20'yi okuyacağım. Diğer videoda okumaya başlayacağım. 18 böyle hacker'ımın seçkisini okudum size. Cevaplarımı da verdim. Hatta burada en sonda diyor ki yıkıma götüren dostlar vardır ama öyle dost da vardır ki kardeşten yakındır. Yani dostlarınız sizi satabilir.
Yani bana hançer vuran işte hançerci burgerci Kemal gibi dostlarınız size ihanet edebilir. Siz düştüğünüzde düşmanınızla birlikte elinizi tutup size düşmanın vurması için size hıyanet edebilir. Yani bunlar normaldir. Bakın burada da yazıyor. Süleyman'ın Bilgelik kitabında da yazıyor. Dostunuz haindir diyor. Dostlar hain olabilir diyor. Yıkıma götürür insanı diyor. Evet, diğer videoda görüşürüz. Eski Ahit'ten Süleyman'ın Özdeyişleri 19 ve 20'yi okuyacağım diğer videoda. Takipte kalın, hoşça kalın.